Herkese merhaba, Ali Emre ben. Bu videoda sizlere tamamen ücretsiz ilk funnel'ınızı nasıl kurabilirsiniz bunu göstereceğim. Gelin bilgisayar ekranıma geçelim ve başlayalım.
Yeni başlayanlar için tamamen ücretsiz funnel kurulumu. Bu derste nelerden bahsedeceğim? Öncelikle birkaç önemli bilgilendirmem var. Bunu söyleyeceğim. Hesap kurulumu ve ayarlarını yapacağız. Birazdan hangi web sitesini kullanacağımızı da göstereceğim. Ve son olarak da funnel'ınızı kuracağız. Şimdi öncelikle önemli bilgilendirmelerle başlayalım. Eğer yeni başlıyorsanız yapabileceğiniz en mantıklı şey potansiyel müşterilerinize değer katmak ve bu potansiyel müşterilerinize değer katarken de data toplamak, veri toplamak. Bu veriden kastım ne? Mesela isim, isim soy isim, mail, belki telefon numarası. Bu dataları da toplamanız gerekiyor. Yani bir mail listesi oluşturup geliştirmeniz gerekiyor eğer yeni başlayan birisiyseniz. Şimdi biz bunu yaparken arkadaşlar Convertkit diye bir siteyi kullanacağız. Şimdi size göstereceğim. Birazdan zaten hesap kurulumunda göstereceğim. Şöyle bir şey var. Şimdi ücretsiz dedim. Evet, ücretsiz. Fakat size mail toplayacağımızdan bahsetmiştim ve potansiyel müşterilere aynı şekilde mail de göndereceğiz. Şimdi bunu bir Gmail, bu maili göndereceğiniz adres bir Gmail adresi olabilir. Yani atıyorum aliemreerdem@gmail.com gibi. Fakat bunu Convertkit önermiyor. Hatta şöyle örneğini de göstereyim size. Diyor ki bakın, ücretsiz mail adresi kullanıyorsunuz. zihinyapısı@gmail.com mesela. Bu sizin mailinizin gönderilebilirliğini negatif yönde etkileyebilir. O yüzden yeni başlıyorsanız bile 6 dolar bir şey olması gerek. Yani ne kadar yapıyor işte 55-60 lira bir şey. Bir domain Turhost'taydı sanırım en son 5.89 falandı. En azından bir isim soy isim.com, aliemreerdem.com gibi. Belki isim soy isim alınmışsa soy isim isim.com tarzında bir domain almanızı tavsiye ediyorum. O aldığınız domain üzerinden de hesabınızın kurulumunu ve maillerinizde o .com'lu domain üzerinden göndermenizi tavsiye ediyorum. Gmail ile, yani ücretsiz mail adresiyle de gönderebilirsiniz. Ama sizlere tavsiyem .com'lu bir mail adresi üzerinden göndermeniz. Şimdi bu iki önemli bilgilendirmeyi yaptıktan sonra şimdi gelin kuruluma geçelim. Evet, şimdi ConvertKit'in ücretler fiyatlandırma sayfasına geldim. Buradan da görebileceğiniz üzere 1000 tane mail abonesine kadar tamamen ücretsiz. Ayrıca landing page ve formlarda oluşturabiliyorsunuz. İşte e-mail yayını falan da yapabiliyorsunuz. Birazcık daha aşağıya inerseniz burada daha detaylı bir şekilde gösteriyor. Ayrıca eğer bana destek olmak isterseniz de benim aşağıdaki paylaştığım benim linkinden de kayıt olursanız sevinirim. Şimdi hemen başlayalım. Ben size linki verdiğimde böyle bir sayfa gelecek karşınıza. Yeni başlıyorum diyelim. Web sitemizin olmadığını varsayıyorum.
Hayır diyelim. Marketer diyelim. Continue diyelim. Buraya bir mail adresi yazalım. Ben aliemre@moderngirişimci.com diyeyim. Dediğim gibi siz Gmail'le de yapabilirsiniz. Tamamen yeni başlıyorsanız en azından Gmail'le bir deneyin. Sonrasında isim soy isim tarzı bir ya da bir mail adresi bir .com domain aldığınızda ona mail adresi kurduğunuzda onunla da yapabilirsiniz. Şimdi bir şifre gireyim. Evet, şunu tiki işaretleyeyim ve get started diyeyim. Evet. Şimdi ana sayfamıza geldik. Öncelikle yapmamız gereken şey şu. Şuradan hemen Account Settings'e gidelim. Şimdi buradan aşağıdan neredeydi? Şu e-mail kısmına gelelim. Öncelikle bakın, normal şartlarda şurada pending diyor. Yani mail adresimizi onaylamadık. Öncelikle gidip mail adresinizi onaylamanız gerek. Hemen şimdi mail adresime gidiyorum ve mailimi onaylıyorum. Evet, doğrulama maili mailime gelmiş. Şöyle doğrulayayım mail adresimi. Ve tebrikler, mail adresiniz doğrulandı dedi. Şuradan da bakarsam. Evet, mail adresimiz onaylandı. Buraya başka mail adresleri de ekleyebilirsiniz bu arada. Şimdi sonrasında normalde mail gönderirken adres girmeniz gerekiyor. Bu işletmenizin adresi olabilir. Eğer home office çalışıyorsanız ofisinizin, evinizin adresi olabilir. Fakat ConvertKit şöyle bir güzellik sağlıyor. Eğer adresiniz yoksa da şuradan zaten detaylı makaleden de bakabilirsiniz. Size ücretsiz bir adres sağlıyor. Zaten bu da otomatik girilmiş oluyor. Eğer adresiniz yoksa, girmek istemiyorsanız bu ConvertKit'in kendi sağladığını da kullanabilirsiniz. Bir de son olarak şuradan mesela Ali Emre, yani hangi mailden kimden geldiği şu ismi de şuradan değiştirebilirsiniz. Şimdi ana sayfamıza gelelim. Buradan Landing Page ve Forms'a gelelim. Sonra buradan Landing Page, Create Landing Page oluştur diyelim. Buradan ücretsiz bir e-kitap funnel'ı kuracağım ben. Hemen aşağılara gidiyorum. Burada birçok template var. Buradan inceleyebilirsiniz sağdan mesela preview deyip. Bakın birçok ücretsiz template var. Ben bunlardan bir tanesini örnek olarak göstereceğim. Siz zaten bir tanesinin mantığını çözdükten sonra diğerlerinin hepsini aynı şekilde kullanabilirsiniz. Şuradan e-kitabı seçiyorum. Bakayım ne var ne yok. Şu olabilir. Bakalım şuna bir. Preview diyeyim. Evet. Bu güzel gibi. Şuradan choose diyorum.
Ve landing page'imizin sayfasına geldik. Şuradan ismini değiştirebiliriz. Ücretsiz e-kitap diyelim mesela. Şimdi mesela şuraları değiştirmekle başlayalım. Ücretsiz e-kitap. Sonra şuradan şu letter spacing, şu harflerin arasındaki aralığı değiştirebilirsiniz. Şuradan küçültelim mesela, çok da fazla olmasın ya da arttırabilirsiniz. Sonra şuradaki color'ı değiştirebilirsiniz. Kırmızı olsun mesela, dikkat çekmesi açısından. Sonra şuradan şunu seçip şuradan boyutu belki küçük gelmişse size şuradan mesela 16, sanırım zaten 16 idi. Bir dakika. 24 diyelim mesela. Sonra mesela buradan headline'ı, oltayı, kancayı, başlığı değiştirebiliriz. İşte kampanyanızı optimize etmenin 10 yolu olsun. Burayı siz artık kafanıza göre değiştirebilirsiniz. Aslında bunlarla çok oynamanın bir anlamı yok da. Ücretsiz e-kitap diyelim. Yani buraları siz kafanıza göre değiştirebilirsiniz. Şuraları da değiştireyim hatta. Hemen indirdiğim. Şu yazıları falan kendinize göre doldurursunuz. Ayrıca buraya mesela kitabın bir ön izlemesini koyabilirsiniz. Şuradan edit deyip yükleyebilirsiniz kitabın cover'ını. Eğer e-kitap zaten Canva e-book cover yazarsanız Canva üzerinden ücretsiz bir şekilde tasarlayabilirsiniz basit bir şeyler. Şimdi buradan aşağıya ineyim. Ve geldik en önemli kısma. Şurayı da mesela hemen indir diyelim. Şimdi burada ne öncelikle isim toplayacağımızı varsayalım. Buradan şuradan bakın your name diyor. Adınız olarak değiştirelim bunu. Burayı da mail adresiniz diyelim. Bu arada şunu da required yapalım. Yani ismi de girmek zorunda. Her iki alanda girmek zorunda. Şimdi şuraya da gizliliğinize saygı duyuyoruz diyelim. Şimdi bu arada şuranın arkasındaki şu General Styles'a tıklayarak mesela şu arkasında bir resim var gördüğünüz gibi. Bunu şu şekilde kaldırıp mesela şu şekilde farklı renkler seçebilirsiniz. İsterseniz şuradan işte Unsplash'ten falan buradan görselleri falan da seçebilirsiniz. Size kalmış. Mesela ayrıca şu aşağıdaki yeşili değiştirmek istiyorsunuz mesela diyelim ki. Bakın şurada form background diyor. Buradan atıyorum şöyle yeşilli bir şey olsun. Hiç uyumlu olmadığı gibi ama neyse. Şimdi bundan sonra yapacağımız şey şu. Şuradan settings'e gidiyoruz. Ve buradan Şuradan şimdi normalde kişi şöyle ileteceğiz kitabı. Kişi formu dolduracak buradan. Tamam mı? Biz de sonrasında mail adresine bu kitabı yollayacağız. Mail adresindeki linke tıklayacak butona ve kitabı öyle indirecek. Ayrıca şimdi göstereceğim zaten. Şimdi biz arkadaşlar maili ayrıca şimdi buraya spam mailler de girebilir. Mesela kişi kendisine ait olmayan bir maili de girebilir. Biz böyle spam kişilere mail yollamak istemeyiz. Ayrıca burada biz maili de onaylamış olacak. Şimdi onu da göstereceğim. Şimdi normalde mailinizi onaylayın diye bir mail geliyor. Normal şartlarda şu an bu şeyi doldurduğunda. Biz hem maili onaylatacağız hem de maili onaylarken kitabı da indirmiş olacak. Eğer mail onaylama olayını istemiyorsanız direkt auto confirm new subscribers diyebilirsiniz. Fakat bunu neden yapmamanız gerektiğini de burada anlatıyor işte. Burada anlatıyor bir makalede. Şimdi bu edit email content diyelim. Ücretsiz e-kitabınız hazır diyelim mesela. Merhaba, ücretsiz e-kitabı aşağıdaki butona tıklayarak indirebilirsin dedik. Şuraya da iyi günler diyelim. Ve buraya da mesela, pardon, şu şekilde değiştireyim. Kitabı indirdiğim. Tamam. Şimdi mail bu kadar. Zaten bir tane mail adresi eklemiştim. Bu mailden gidecek. Buradan save diyeceğim bunu. Şimdi bundan sonra bakın şurada bir seçenek var. Şimdi kişi maili onayladıktan sonra ne yapsın? Mesela diyelim ki siz kitabı Drive'a yolladınız. Buraya o Drive'ın linkini ekleyeceksiniz. Ne olacak? Kişi bu butona tıkladığında hem mail adresini onaylamış olacak hem de kitabı indirme sayfasına yollayacak. Ayrıca buraya ConvertKit'e şuradan Choose File diyerek dosyada yükleyebiliyorsunuz. Belirli bir megabyte sınırına kadar izin veriyor. Direkt tıkladığında ona hem mailini onaylayacak hem de kitabı indirmiş olacak. Mesela URL'den buraya atıyorum. moderngirişimci.com diyelim ki kitap linki dedim. Buraya gitmesini istiyorum. HTTPS de ekleyeyim. Yani bu butona tıkladığında hem mail adresini onaylamış olacak kişi hem de Kitabı hem de kitabı indirecek. Onun dışında başka burada advanced ayarları falan var. Analytics ayarları falan var. Buralarla çok uğraşmıyorum. Bir de burada da en son kişi formu doldurduktan sonra şuraya success message, yani teşekkürler, başarılı şeyi de yazdırabilirsiniz. Mesela tebrikler, mail adresinize yollandı kitap. Aynı şekilde eğer şimdi birazdan göstereceğim. İsterseniz bir teşekkürler sayfasına da yollayabilirsiniz. Size kalmış bu. Şimdi buradan save diyelim. Şimdi buradan preview deyip şu şekilde, pardon, share deyip bakın burada bir linkimiz var. Bu arada şu linki de nasıl değiştireceğinizi de göstereyim. Account settings'te gelelim. Buradan mesela değiştirebilirsiniz. Modern girişimci olsun. Save settings diyeyim. Sonra şuradan sayfayı da yenileyim. Şuradan save publish deyip şöyle yenileyeyim. Bakın buradan share dedikten sonra bana bir link oluşturdu. Aynı şekilde WordPress'e embed de yapabilirsiniz. Plugin'ini kullanarak. Şöyle linki açayım mesela. Bakın şu an sayfamıza geldik. Şurada ayarlar daha gözükmemiş sanırım. Onu fark ettim ben de, bir yenileyim. Sanırım ön bellekten çalışıyor. Evet, sayfa yenilendi şu an. Değişiklikler kaydedildi. Zaten şurada save publish dediğinizde şurada birkaç dakika alabiliyor değişikliklerin yenilenmesi. Şimdi şu şekilde hemen indire tıkladığımda bakın buraya gidiyor. Sağ Ali Emre diyeyim. Buraya da işte şunu yapayım hatta. Evet. Com diyeyim ve hemen indir diyeyim. Bakın hemen indir dediğimde tebrikler, mail adresinize yollandı kitap diyor. Dediğim gibi aynı şekilde şuradan ayarlardan neredeydi? Bir dakika. Şuradan redirect to an external page diyerek başka bir sayfaya da yönlendirebilirsiniz. Yani formu dolduğunda başka bir sayfaya gidecek. Eğer bunu seçerseniz linki girdikten sonra. Biz bu şekilde tebrikler, mail adresinize yollandı kitap desin. Şimdi mail adresime gireyim, göstereyim size. Evet, bakın gördüğünüz üzere mail geldi. Bakın aliemre@moderngirişimci.com bizim yazdığımız mail adresinden geldi ve şimdi ben şu linke tıkladığımda hem mail adresimi onaylayacağım hem de kitabı indirme sayfasına yönlendirecek beni. Hatta mesela şu an mesela şuradan subscriber derseniz Şuradan confirm değil all subscriber derseniz bakın şu an benim az önce kendi girdiğim mail adresim, ismim gözüküyor. Hatta hangi mail gönderdiği de gönderildiği de gözüküyor. Ben şu an şu linke tıklıyorum. Şöyle şurada tıklayayım. Bakın şu an maile tıkladığımda gördüğünüz üzere şu an hem maili onayladı bir kere. Şu şekilde bakarsak subscribers'tan bakın şuradan all hepsini diyelim. Bakın buradan confirm status durum onaylandı diye gözüküyor. Ayrıca buradan şeyin oranlarını, istatistikleri falan da görebiliyorsunuz. İşte açılma oranı, linke tıklama oranı, gönderilen mailler, subscriber, mail listenize abone olan kişilerin sayısını ve bakın gördüğünüz üzere zaten kitap öyle bir sayfa olmadığı için 404 hatası verdi. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.